Dostlar selamünaleyküm. Tek aldığımız yavru dumanlı buluta gitti. Bir buçuk saat oldu, hala gelmedi. Tekte olduğu için muhtemelen yüksekte ya Gökdoğan'a yem oldu ya atmacaya. Üçüncü bir ihtimalle, düşük bir ihtimal de olsa bir yere kendini attı. Bakalım, hala bekliyoruz. İnşallah gelecek. Gelir diye umut ediyorum ama tabi yukarılarda Gökdoğan ya da atmacayla karşılaştıysa gelme şansı çok az. Kuşlarımızın yemlemesini yaptık. Uçumlarını yaptık. Şu anda hazırda iyi kuş olmadığı için videolarını çekmiyorum. Hazırladığım kuşlar var ama tam hazır olunca videolarını da çekmeye başlayacağım. Şu an gördüğünüz gibi tuz yiyorlar, mineral yiyorlar. Keyifleri yerinde. Yavrular neşeleniyor, kanat çırpıyorlar. Daha havaya vermedik bu yavruyu. altı tane yedi tane yavru var. Önümüzdeki hafta ufak ufak hedef eğitimleri yapacağız. Bir tanesi şu. Bir tanesi bakın şurada arkası dönük olan iki tane boz. Şu şekeri. Şurada saz kanat dumanlı. Onun yanındaki gök. Bunların hepsi havaya verilmemiş yavrular. Önümüzdeki hafta beş altı gün sonra işte önümüzdeki pazartesi salı günü bunları hedef eğitimlerine başlayacağız inşallah.
Yavru görüyorsunuz, babasından yem istiyor cik cik daha. İşte önümüzdeki hafta havaya vereceğimiz yavrulardan bir tanesi de şu. Babasından bir şeyler istiyor. Karnı aç. Karnı aç olmasa da yavrular sürekli ee, bir şeyler istiyor. Aslında yani yemlikleri dolu. Yani yemden de aç olmamaları lazım. Şöyle göstereyim size. Bakın. Yemleri, suları, her şeyi var. Bakın burada beyaz yavru var. Bunu da havaya vereceğiz. Sen ne yapıyorsun burada? Ensede olan kuşlarımız var. Mesela sezonun son yavrularını alacağız. Şimdi ee, yumurtlayanlar var. Ensede olanlar var. Onlar yavrularını çıkardıktan sonra dişi erkekleri birbirinden ayırıp sezonu kapatacağız. Önümüzdeki e, yılbaşından sonra işte Ocak, Şubat, Mart gibi tekrardan eşe atacağım. Bu sene çok yavru almadık. Ee, yani ben ikişer e, yani iki yuva, yani iki iki dört tane, her çiftten dört yavru. Alt üst iki tane yuva alıyorum. Uçurup deniyorum. Ol, eğer istediğimin altındaysa eşleri değiştirip tekrardan e, yavru alacağım.
Beğendiğimiz yavrular kalacak. Eşlemeler kalacak. Eğer istediğimiz performansın altında kaldıysa eşleme ve yavrular uçumlarıyla onları değiştireceğiz. Şu an işte buluta gidip gelmeyen dumanlı e, annesini babasını ilk yavrudan sonra ayırdım. Aslında oyunu fena değil, güzel. Daha önce videosunu atmıştım. Atmaca saldırmıştı. Az uçmuştu ama e, şeyi, oyun tarzı aslında iyi ama hala çok sertleştirmedi kendini. O yüzden onun anne babayı değiştirdim. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen ve mutlu kalın.